Şimdi e, yine güncel olduğu için e, Sayın Sırrı Süreyya Önder'in e, hastalığıyla alakalı insanlar haklı olarak çok merak ediyorlar. E, burada ben şöyle kısaca bir özetlemek istiyorum e, durumu. Burada kalpten çıkan e, ve bütün vücuda e, dağılan e, aort dediğimiz büyük bir atar damar vardır. Vücudun en büyük atar damarıdır ve kalpten çıkıp bütün vücuda kan e, taşır. Buradaki basınç çok yüksektir ve buradaki kan volümü, kan hacmi çok yüksektir. Şimdi e, bu yüksek basınca maruz kalan e, aort damarı herhangi bir sebepten dolayı, birazdan söylerim sebeplerini, e, yırtılma gösterip yırtılabilir. Bu yırtıldığı zaman da çok ölümcül e, komplikasyonlara sebep olabiliyor. Sayın Önder'de de olduğu gibi e, hem o damarı yırtılıyor. Yani biz buna tıbbi olarak diseksiyon adını veriyoruz. Artı beraberinde o damarın yırtılması da beraberinde kalbi besleyen damarlarından bir tanesi de tıkıyor, tıkanıyor. Yani o yırtılan damar kalbin damarını tıkıyor. Böylece kalp hem damarın yırtılmasıyla hem de kan, besleyen damarın, kendini besleyen damarın da tıkanmasıyla bir travma daha, bir şok daha yaşıyor kalp. Şimdi bu durumda işte yüz on iki ile acil olarak getiriliyor hastaneye. Bildiğimiz kadarıyla o yüz on ikide de bunun, yani bu durumun kötü olduğunu görüp e, resüsitasyon dediğimiz e, işlem uygulanıyor. İşte tansiyon düşük olduğu için, kalp çalışmaları çok zayıf olduğu için e, masaj uygulanıyor. E, ve acil olarak e, tanı konulup ameliyata alınıyor ve ameliyata alınırken de masajlandığını biliyoruz. Yani yine bu e, kalp çalıştırılma e, C P R dediğimiz işlemi yapılaraktan ameliyata alınıyor. E, ve bu tarz ameliyatlar, yani planlı programlı olmayan bu tarz büyük e, ölümcül hastalıkların ameliyatları e, normalde de uzun sürer. Yani burada bir saat mevhumu verilmez çünkü e, hastalığın e, takipli, e, planlı programlı bir hastalık olmadığı için damarın neresinden yırtık başlamış, nereye kadar gitmiş, işte kalp damarı tıkanmış veya beyin damarı tıkan, bunların hepsi e, yapılması gereken ameliyatın şeklini e, değiştirir, süresini değiştirir e, ve ona göre de komplike bir hale getirir. Bu diseksiyon, aort diseksiyonu bizim kalp damar hastalıkları içinde en ölümcül e, hastalıklardan bir tanesidir. Hastalık da ölümcüldür. Müdahalesi de son derece gerçekten yüksek riskli işlemler ve hani bir zaman mevhumu burada söyleyemeyiz ki uzun sürer bu tarz ameliyatlar. Kısa sürmez. Yani biz zaman verilemez daha doğrusu bu ameliyatlar için.
Şimdi biliyoruz ki ameliyattan e, bizim ecmo adını verdiğimiz e, kalp akciğer destek cihazıyla beraber yoğun bakıma çıkıyor. Bir kere hani böyle bir hastanın cihazla da olsa yoğun bakıma çıkmış olması iyi, e, pozitif bir e, sonuçtur. Çünkü ameliyat masasında da kaybedilebilirdi. E, şu anda biliyoruz ki e, kalbi destekleyen bir cihaz, kalp ve akciğer destekleyen bir cihaza bağlı ve e, kalbi destekleyen, tansiyonu yükselten bazı ilaçlar veriliyor. Şimdi burada hep yine insanların sorduğu, merak ettiği bir süreç, bir süre var mı? İşte üç gün, beş gün, bir hafta, bir ay, böyle bir süre. Şimdi biz bu tarz, e, hatta bütün hastalıklarda, bütün ameliyatlardan sonra e, süre olarak konuşmuyoruz. Bunları hep aşama aşama konuşmak lazım. Aşama aşama değerlendirmek lazım. E, burada e, hastanın yaşayacağı ilk aşama, atlama, atlatılması gereken, başarılması gereken diyelim. İlk aşama bir kere o kalp des-, kalbinin çalışma gücünün zaman içinde biraz daha toparlaması ve tansiyonlarını biraz daha toparlayarak o destek cihazının yavaş yavaş saatler, günler içinde yavaş yavaş desteğin azaltılarak daha sonra akabinde de o kalbi tansiyon destekleyen ilaçların dozları azaltılarak e, normal kalbin ve ta-, çalışma gücüne ulaşmasını için bir o aşamayı geçmesini beklemek lazım. Bu bir süre değil. Yani bu bunun için hiçbir hasta için böyle bir süre vermek mümkün değil. Bu bir aşama. Ne kadar sürer? Hiçbir bilgimiz yok. Bu sadece bu tedavi devam eder ve hastanın vücudun bu tedaviye verdiği cevap takip edilir burada. Bu birinci aşama. Diyelim ki bu aşamayı atlattık. Bundan sonra ikinci aşama e, beyin fonksiyonları, şuur durumu nasıldır? Bu önem kazanacak. Yani net, e, bilinçli bir uyanıklık var mı? İşte el kol hareketleri nasıl? E, burada da belli bir iyilik halinin olması lazım. Bu da ikinci aşama e, karşımıza çıkıyor. Bu aşamalar birbirine süre olarak birbirine de geçmeli olaraktır da. Yani hani birisi biter birisi başlar gibi düşünmemek lazım ama bu kalp tansiyondan sonraki bakma, baktığımız bizim şuur durumu, uyanıklık durumu nasıldır? Beyin fonksiyonları nasıldır? Bu önem kazanmaya başlar. Ee, eğer bu da e, normal bir şekilde seyrederse bunun için bir süre vermek mümkün değil. Daha sonra e, solunum aletine, işte ventilatör dediğimiz solunum cihazından ayrılma aşaması gelecektir. Burada da işte belli bir gücünün, kuvvetinin yerine gelip akciğer fonksiyonlarının belli bir süre, belli bir seviyede iyilik halinde olması lazım. Bu da aşama aşama zaman içinde olabilecek bir şey. Ancak bundan sonra, yani o e, solunum cihazından ayrıldıktan sonra risklerin çok büyük e, miktarı geçmiştir, arkada kalmıştır diye konuşabiliriz. Onun dışında e, hastaya özgü, yani kişiye özgü şu öyle olur, böyle olur gibi bir şey söylemek mümkün değil. Ayrıca şunu da bilmemiz lazım. Yoğun bakım süreci içinde e, yoğun bakım, direkt hastadan kaynaklanan e, bazı problemlerle de yaşanabilir. Yani örnek veriyorum, hastada eğer çok sigara içen bir kişi ise mutlaka e, akciğer problemi yaşanır. Veya e, şeker hastasıysa mutlaka tansiyonla ilgili, yine kalple ilgili, böbreklerle ilgili problem yaşanabilir. Ki böbreklerle ilgili problem işte e, diyaliz gerektirebilir veya hatta ölüme de sebep olabilir. E, veya enfeksiyon dediğimiz gibi problemlerle de karşılaşılabilir. Bunların hepsi bu süreci sıkıntıya sokabilecek, riskli bir duruma getirebilecek e, diğer risk faktörleridir. Şimdi ben biraz bu aort diseksiyonu ile ilgili e, bilgi vermek istiyorum. Yine popüler günümüzde olduğu için. Bu e, kalp damar hastalıkları içinde en ölümcül hastalıklardan bir tanesidir. Çünkü e, başlangıcı çok anidir. E, ve başlar başlamaz e, en yakın e, hastaneye gidip bir an önce tanının konulup bir an önce e, ameliyatın gerçekleştirilmesi gerekir. Ki siz bunları yapsanız dahi ölüm riski çok yüksektir. Şimdi kimler e, diseksiyon hastası olabilir, kimler risk taşırlar? Bir kere yüksek tansiyonlu kişiler bu riski taşırlar. Çünkü e, yüksek tansiyon bu aort damarını e, her e, kalbin vuruşunda biraz daha zorlar. E, özellikle yüz altmışa doksan veya on altıya dokuz veya üzerindeki, hele e, iki yüzlü yüz yani yirmiye on veya üstündeki e, ileri derecede e, dirençli yüksek tansiyonlarda e, bu tarz diseksiyon görülme ihtimali çok daha yüksek olur. Birincisi bu. İkincisi, e, bu damarları bir balon gibi düşünelim. Zaman içinde hem yaşa bağlı hem de bu e, yüksek tansiyonun getirdiği yıllar içindeki damar genişlemesine bağlı bizim anevrizma adını verdiğimiz veya işte balonlaşması, genişlemesi adını verdiğimiz bir durum meydana gelir. Ki bazen biz bunu bizim böyle takip ettiğimiz hastalarımız vardır. Yani genişlemiştir aort damarı ama belli bir boyuta gelmediği için bekleriz. Ama belli bir boyuta geldiği zaman aynı bir e, şişen balon gibi düşünelim. Bir süre sonra patlar. Dolayısıyla belli bir e, genişliğe gelen e, atar damarı biz daha patlamadan, o risk, o, o durum oluşmadan a, ameliyatla düzeltiriz. E, ikinci risk faktörü dediğim gibi o zaman damarın genişlemesi, yani balonlaşması. Bir üçüncü risk faktörü diyebileceğimiz e, bazen doğuştan özellikle e, Yani çocuklarda e, itibaren e, olur bu. Aort kapak vardır. E, sol e, kalpten çıkan aort o damarın başında bir kapak vardır. Biz buna aort kapağı deriz. Normalde bu aort kapak üç yaprakçıklıdır. Bazı kişilerde doğuştan bu iki e, yaprakçık, yani bir iki yaprak birbirine yapışmıştır. İki yaprakçık olarak görürüz. Bu kişilerde de e, kan akımı, aort içindeki kan akımı bozulur, türbülans yapar. Bu türbülans o damarın genişlemesine ve yırtılmasına sebep olur. Dolayısıyla biküspit, doğuştan biküspit aort dediğimiz durumlarda çok daha o damar çok daha e, genişlemeye başlamışken o kapakla beraber kapağın ya kapağın değişmesi lazım veya işte e, belli bir genişlikteyse kapakla beraber e, o damarı da değiştiririz. Bir diğer etken de budur. Biküspit aort dediğimiz, yani o kapağın yapısının e, doğuştan iki yaprakçıklı olmasıdır. Bir başkası ateroskleroz dediğimiz, özellikle yaygın aterosklerozda. Bu ateroskleroz bildiğimiz gibi atar damarların içindeki kireç plakları. Bu kireç plaklarının yaygın olduğu, özellikle yaygın olduğu hastalarda bu kireç plaklarının olduğu yerler yırtılır. O yırtılma yerleri diseksiyona sebep olabilir. Dolayısıyla bir diğer faktör özellikle yaygın ateroskleroz olan e, hastalardır. Bir diğeri ailesinde e, Marfan gibi e, bazı e, hastalık, bazı bağ dokusu hastalıklarının e, bulunduran kişilerde, ki bu bağ dokusu hastalıkları e, aileden aile, aileden aileye geçer kişilerde e, ve dokulardaki e, direnci düşürür. Dokunun dokularda zafiyet e, hali getirir. Yani aort gibi sağlam olması gereken bir damarda zafiyet meydana getirir. E, bu gibi durumlarda da e, diseksiyon ihtimali yüksektir. O ama aileden onların işte bu bağ dokusu hastalığının olduğunu biz biliriz. Dolayısıyla oradaki çocuklarda da bu daha e, hep takiplidir. Yani işte aort belli bir çapa gelmeden e, burada da müdahale ederiz. E, çok büyük bırakmayız kendi haline. E, bir diğeri e, ailesinde aort diseksiyonu veya bütün hastalıklar için geçerlidir bu. Ailesinde aort diseksiyonu olan kişilerde de bu ihtimal biraz daha yüksektir. E, o da bir e, risk faktörlerinden bir tanesi. E, özellikle e, yüksekten düşme e, gibi durumlarda aortun e, yapıştığı, göğüs boşluğuna yapıştığı bir yer e, yırtılır. E, bu da diseksiyona sebep olur. Yani yüksekten düşme de bu tarz diseksiyona sebep olabilecek Risk faktörlerinden bir tanesidir. Bunun belirtileri nelerdir? Bunun belirtileri bir kere çok şiddetli, yırtılır gibi göğüs ağrısı, sırt ağrısıdır. Bu çok dayanılmaz bir ağrıdır ve sanki iç organlarınız parçalanıyor gibi, yırtılıyor gibi bir ağrıdır. E, durmaz ve anında sizi hastaneye götürme ihtiyacı olur. E, bir şey budur. E, bununla beraber e, özellikle e, başka kısım aort, yani kısım kısım başka kısım aort diseksiyonlarında nefes darlıkları olabilir. Ee, özellikle beyin damarları etkileniyorsa e, baş dönmesi, baygınlık, felç gibi durumlar o anda gelişebilir. Eğer e, yırtılmış olan damardan kan e, gö- göğüs boşluğuna dışarıya doğru, yani iç organ kanaması gibi tarif edeyim bir durum varsa, yani o damar damar dışına çıkıyorsa kan, o zaman birdenbire tansiyon düşer, zaten o anda bayılır. E, dolayısıyla bu tarz e, bir durum, bu tarz bir hastalık hemen anında e, kendini belli eder. E, ama tabii zaman kısa, e, en kısa zamanda hastaneye gidip tanı konup müdahale edilmesi gereken bir durum. E, bu hastalıkla beraber gündeme gelen e, ecmo adını verdiğimiz bir tıbbi destek cihazından da bahsetmemiz lazım. E, ecmo yani vücut dışına, kanın, hastanın kanının e, vücut dışına alınıp e, bir cihaz içinde oksijenlendirdikten sonra e, basınçla tekrar vücuda geri verilmesi durumudur. Biz buna ekstrakorporal membran oksijenasyonu işte e, adını veriyoruz. Bir cihazdır bu e, ve bu cihaz e, bazı durumlarda hayat kurtarıcıdır. Hangi durumlarda? E, bugün birçok hastanemizde e, bulunuyor bu cihaz. E, hangi durumlarda e, biz bunu kullanırız? Çok ağır enfarktüs geçirip de e, aniden kalp yetersizliği olan e, gelişmiş kişilerde e, kişiyi bu cihaza bağlarsınız e, ve kalbi bir süre, kalbin görevini bu cihaz görür ve kalbi bir süre dinlendirmiş olursunuz. E, kalp fonksiyonları yavaş yavaş zaman içinde yerine geldikçe bu cihazın desteğini azaltarak da e, hayatını kurtarmış olursunuz. Bu e, Covid pandemi süresince yine birçok insanın, birçok hastanın hayatını kurtardı bu cihaz. O da şöyle oldu. Akciğerlerde yaygın enfeksiyon olduğu zaman akciğerlerde oksijenasyon bozuldu. Ee, ve yine hastanın kanını dışarıya alıp oksijenlendirip tekrar hastaya geri vererekten e, akciğerleri toparlayana kadar bu cihaz o hastaları yaşatmış oldu. Akciğer fonksiyonlarını tekrar yerine geldikten sonra cihaz desteği kapatıldı ve bu sayede birçok e, COVID hastası şu anda yaşıyorlar, hayattalar.
E, yine bazı e, özellikle kalp naklinin e, gerektiği durumlar, artık kalp e, zaman aylar içinde, yıllar içinde yavaş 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 zayıflamıştır kalbin fonksiyonları. Kalp nakli olması gerekiyordur. Başka çaresi yoktur. O zaman bu hastalara yine bir e, sol ventrikül assist device adını verdiğimiz ecmo tarzı diyebileceğimiz bir cihaz. E, ya bu, bu e, sadece kalbi destekler yalnız, akciğeri desteklemez. E, bir süre e, bu cihazla yaşayarak bu kişiler e, uygun bir kalp e, bulana kadar hayatını sürdürürler. Sonra uygun bir kalp bulunduğu zaman nakil olaraktan o cihaz tekrar çıkartılır. Bu hastalarda da e, hayat kurtarıcı bir rol oynar bu cihaz.